Dün bir tane etkinliğe gitmiştik. Denedim, bekledim, kokusuna baktım. Onlar da güzeldi. Temizlik ruhun gıdasıdır. Başlamak bitirmenin <laughs> yarısıdır. Hello, welcome to my YouTube channel. Neyse, şaka bir yana. Evdeyim. Bugün pazar ve kendime şimdi Türk kahvesi yapacağım ve şununla yapacağım. Dün bir tane etkinliğe gitmiştik. Orada verilen hediyeler vardı. The Purest Solution'la ilgili. Daha doğrusu The Purest Solution'ın sponsor olduğu bir etkinlikti. Bize e, bir sürü hediyeler falan aldım. Güzel ürünler aldım. Şimdi burada da iki tane böyle espresso fincan seti verdiler. Ama ben bununla Türk kahvesi yapacağım şimdi. Çünkü neden olmasın? Sen biraz karanlıksın biliyorum ama şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Türk kahvesi yapacağım kendime. Bunu da Türk kahvesini buzdolabına koyunca daha taze oluyor. Şunları ilk önce bir yıkayalım ama. Benim eski tarz bir cezvem var. Bununla yapıyorum hep. Çünkü güzel oluyor. Bir de biraz bol telveli seviyorum. Şöyle yapayım da biraz ışık gelsin. Kahve yapılırken size dün etkinlikte hangi ürünleri almışım onları göstereceğim. TikTok'a ve Instagram'a aynı videoları çektiğim için bütün çantasından çıkardım. O yüzden burası da biraz dağınık. O yüzden göstermek istemedim. Plastic Free Festival adı altında bir festivale gittik. Şöyle bir ilk başta bez çantamız var. Her şeyi bu bez çantaya koymuştuk. O yüzden ben video çektiğim için çıkardım. Şimdi karşımdan alıp göstereceğim. Bildiğim markalar da var. Bilmediğim markalar da var bu arada. İlk başta şöyle bir cam şişe verdiler. Üstünde zaten Plastic Free Festival diye yazıyor. Gayet güzel bence, smoothie yaparım ya da ne bileyim evde su içeceksem direkt onun içine koyabilirim. Yeni bir markayla tanıştım. Bibis Cost diye ya da Jos Cost'tur muhtemelen bu. Toniğini verdiler. Ekstra toner diye geçiyor. Yani Kordata ekstreli tonik diyor. Bunu beraber kullanırız. Bunu daha hiç kullanmadım bu arada ve bilmiyorum. Yine aynı markanın Bibis Cost'tan Hydropeptide Smooth Balmı var. Makyaj temizleme mi anlamadım ama hemen bakayım. Temizlenmiş ve makyajdan tümüyle arınmış yüzünüze uygun miktarda ürünü masaj yardımıyla eşit olarak sürülür. Galiba böyle nemlendirici gibi bir şey mi? Bunu bir bakmam lazım. Bunu bilmiyorum çünkü. Derma Needs'ten iki tane şampuan var. Bunlar da gayet güzel. Seyahate falan gittiğimde direkt çantaya atıp çıkmalık ve gitmelik. Onun dışında The Purist'in standı vardı. Bir sürü tester ürün verdiler. Zaten ben The Purist'in Circle grubunda olduğum için bana sürekli ürün gönderiyorlar ve ben onların videolarını çekiyorum. Bade'den gönderdiler. Bade, e, Bade Natural'den biberiye toniği gönderdiler. Bir de yeni bir markayla tanıştım burada. Short Story diye. Glowing Sun Serum diye geçiyor. Yani güneş kremi ama denemiştim orada, gayet güzeldi. Keşke bu şekilde değil de biraz daha böyle seyahat boy olanı verselerdi çok daha güzel olurdu ama yine de denedim ve güzel, memnun kaldım gibi. Çünkü denedim, bekledim, kokusuna baktım. Onlar da gayet güzeldi. Bakayım bu kadar mı? Evet, bu kadar. Yani ufak ama gayet güzel bence, tatlış hediyeler.
Gidelim kahvemizi içelim. Muhtemelen olmuştur. Geldim sonunda. Camda bir sürü şey var. Işığı da açtım daha iyi görün diye. O sırada da taze fasulyem pişiyor. Neyse şunları yanıma alıyorum. Sonrasında kurtuluyorum. Lila renginde Trendyol kazan var daha doğrusu. Bunu bir kere giydim yani. Çok uyguna koyuyorum. Koydum hatta. Dolapta ve gardırop hesabımda var. İsmimi do- yani Özge Leon diye geçiyor. Ozge Leon diye geçiyor diğer dolap hesabımda da. Açıklama kısmına da zaten yazıyorum. Yine şöyle Trendyol'dan bir ekoseli ceketim var, hırkam var. Bunu da bir kere giydim. Bunu da satıyorum. L C Waikiki'den tüylü bir hırkam var. Bunu da gayet seviyorum aslında. Ama artık yer açılsın, dolabım açılsın diye aslında bunları satıyorum. Yine bir kısmı düştü. Pembe bir crop, isterseniz kayık yaka, isterseniz kare yaka bir triko kazağım var. Bunu da bir kere giydim. Yani tertemiz yeni gibi. Dilvin'den bir tane hem hırka gibi hem de bluz gibi kullanabiliyorsunuz. İşte şu ön düğmelerini açıp ya da arka düğmelerini açıp bu olabilir. Ve Zara'dan kare yaka bir balon kollu bluzum var. Bunu satıyorum. Kilo aldığım için bunu giyemiyorum artık. Etiketli bu ve Zara'nın. Çok severek almıştım. Tek kollu. Tam mevsimi ya da akşam dışarı çıkmak istediğin zaman. Bunu artık giyemiyorum kilo <laughs> aldığım için. O yüzden dolap hesabıma koydum. Çok severek giydim. Hiçbir sorunu yok. Bayağı giydim. Ajurlu mu diyorsunuz artık, nasıl diyorsanız. Bir büzgüsü var. Bu. Bunu koydum. Yine Trendyol'dan kalın bir hırkam var. Bunları çok uyguna koydum gerçekten. Ve hiçbir sorunları yok. Tertemiz, yeni gibi. Bunun garantisini verebilirim. Yine triko kazağımı koydum. Püsküllü. Bunun modeli çok hoşuma gidiyor. Deri pantolonlarla gayet güzel olur. Dolap hesabıma koydum. Devriliyor bunlar. Mango'dan şöyle büzgülü ve yakalı bir bluzum var. Artık üst bedenim biraz kalın, iri olduğu için çok yakışmıyor böyle şeyler. O yüzden bunu da dolap hesabıma koyuyorum. Çil yazılı sivitim var kırmızı. Bunu çok severek kullandım. Yani çok hafif tüylenmeleri var ama bunu ben tüy makinesiyle alıyorum. Hiçbir şey kalmıyor. Muhtemelen birisine giderse yine tüy makinesine toplayıp öyle götürürüm. Bir saniye bekleyin, diğerlerini de getiriyorum. <laughs> Geldim bunlarla birlikte. bir, iki, üç, dört, beş. beş askı daha getirdim. Bunların da hepsi satılıyor. Ay. Heh, şimdi şunu ayağa kalkıp göstereyim ya. Oduncu gömleğim var. Tam kışlık. Bunu da çok uyguna koyuyorum. Artık giymiyorum. Bunun içerisinde çok var. Salopetim var. Bu salopet Trendyol'un. Bunu da iki kere falan giydim. Bunu da satıyorum. Zara gömlek elbise saten. Bu da etiketli, hiç giymedim. Onun üstündeki de şu renk kruveze yaka bir bluz saten. Bunu da hiç giymedim. Bu da iki tane. Bir tanesi puantiyeli gibi, bir tanesi de leopar desenli. Zara'nın etiketli ürünleri hiç giymedim. Bunları satıyorum. Hepsi dolapta.
Yine Trendyol'un oversize bir ceketi var. Giymedim çünkü etiketli. Bir de yine Trendyol'un blazer ceketi. Bu biraz daha kışlık. Bu da tam mevsimlik. Bunların da hepsini dolap hesabıma koyuyorum. <laughs> Bir de şu askıda olanlar var. Onları da göstereyim. Yine bu Zara'nın kot ceketi var. Çiçek desenli. Bunu koyuyorum. Bu Dilvi'nin bir tane kürkü var. Uzun. Bunu koydum. Başka bakayım başka burada koyduğum bir şey var mı? Bu yok. Belki bunu koyabilirim. Ha, şu elbiseleri koydum. Şu mesela. Şunu koydum ama bunu dolaba girip bakarsınız çünkü çok güzel. Böyle hem fileli hem içerisinde askısı var. Bu da etiketli bunu. Şu elbise de var. Bunlar biraz daha yazlık. Şu elbise harika bir elbise. Bunu koydum. Açıp gösteremiyorum. Ancak dolap hesabına girip öyle bakabilirsiniz. Bir de yine şu Trendyol'un blazer'ını koydum. Yani üç dört tane blazer koydum. Gayet güzeller. Yani artık satılsın istiyorum. Ya da eğer satılmazsa ihtiyacı olan birilerine vereceğim. Ee, çünkü çok sıkıldım. Evin her yeri kıyafet. Bir de hani artık yeni şeyler de alamıyorum bunlar dolapta diye. Yani uyguna koyuyorum. Olabildiğince uyguna koyuyorum. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Bir de kanalıma abone olabilirsiniz. Çünkü ücretsiz. Ay hazır bu eşyaları halletmişken bir yemeğe bakalım. Olmuş mu olmamış mı? Ay. Çok güzel. Kapatalım. Ya ben burada kaldım. Oturup <laughs> kaldım. Neyse diyorum ki şimdi hazır bu taraftayken ve yemek de oluyorken şu makyaj çantamı da bir değiştireyim diyorum. Buraları bir toparlayayım, ne dersiniz? Bak burası inanılmaz kötü. Bak şimdi. Bak görüyor musun dağınıklığını? <laughs> Bak her yer her yerde. Bunların içi çok kötü. Artık burayı bir toparlamam gerekiyor. Bak ne dersiniz? Hadi toparlayalım. Yani aradan çıksın gitsin. Biraz temizlenelim. Temizlik ruhun gıdasıdır. Başlamak bitirmenin <laughs> yarısıdır. O yüzden kendimi bu şekilde gaza getiriyorum. Haydi bakalım başlıyoruz. Fazlalıklar falanlar filanlar. Şimdi bunlar bizim deneyeceklerimiz olanlar. Bunları ben bir kenara bırakıyorum. Yani yere. <laughs> Bunu denedik. Nerede bunun şeyi? Bu. The Purest Solution'ın yeni fondöteni. Bunu denediğimiz için artık buraya koyuyoruz. Kutusunu atabiliriz. Bir adet kulaklık. Bu kulaklığın burada ne işi var? Yana gidiyor. Bir adet kulak temizleme şeyi. Bu tekli ürünlerimi benim bir tane şurada haznem var. Oraya koyuyorum. Yine oraya koyacağım. He. Aa, bunu Temu'dan almıştım. Bu gözlerinizi çekiyor böyle daha çekik durması için ama daha hiç kullanmadım. Belki bunu birlikte deneriz. Bir sürü tester ürünlerimiz var bu arada. Bir adet far. Bunu farların olduğu yere koyuyorum artık. Allık. Bu da allıkların olduğu yere koyuyorum. Kalemler var. Bunları birazdan Düzenlerim. Hangisi kuruyanlar var, kurumayanlar var. Bu Maybelline Superstay mükemmel bir kapatıcısı. L'Oreal Teleskopik. Bayılırım. Çok severim.
Bunu çok severim.
En sevdiklerimden bir tanesi. Şimdi buradaki çantamı açıyoruz ve yerine yeni bir çanta oluşturacağız. Onun için ilk önce elimdekilerin hepsini buraya çıkartıyorum. Neyi kullanabilirim, neyi kullanamam diye. Bak bu fırçayı arıyorum ben. Ta en aşağıya gitmiş. Maybelline Firework. Bir adet Charlotte Tilbury Mua Dili. Revolution Pro'nun highlighter'ı. Müktür. Fırçamız. Bunu da şu an fırçaların yanına atıyorum. Bir adet Seyahat Boya far fırçası. Bunu da buraya atıyorum. Senin kapağın nerede? Buldum. <laughs> Burada. Light'ın kaş sabitleyici. Seni her zaman kullandıklarımın arasında alırım. Şimdi bir tane kahverengi hiç açılmamış eyelinerımız var. Bir tane de bunun siyahı mı var? Bu da kuruyordu. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere rezil bir halde. O yüzden bunu kenara atıyorum. Yıkanacakların arasına geldim. Sephora şeyini. Bu da canı çıktı. Muhtemelen bunu da atarım artık. Kullanmak istemiyorum. Maybelline'in sıfır beş numaralı concealer'ı. Bir adet N Y X'in Vanilla Medium rengi concealer'ı. Fırçalarımız, kaş fırçamız, eyeliner. Maybelline'in rimeli. Bir adet törpümüz. Ay bitirmeye çalıştığım ve bitmesine yakın bir highlighter. Çok severim. Dibini görmek üzereyim. Sephora'nın kahverengi eyeliner'ı. Light'ın kahverengi rimeli. Başka burada ne çıktı? Burada kolye mole var. Bunu da bir kenara alıyorum. Yoruldum. Bir de şuraya bak. Burada da bir sürü ürün var. Bunların hepsini toparlamaya çalışacağım. Şunlar bugün verdik, dün verdikleri Seyahat Boy ürünler. Şimdi ilk olarak yeni bir makyaj çantası oluşturuyorum. Burada da Project Pan yapıyorum. Bence mantıklı. İstediğim ürünler buna sığar mı sizce? Şöyle bir şey. Bunu dolduracağım. İlk etapta bir kaş jeli. Bu kaş jelsiz asla yapamam. Bu hangisiydi? Açılan Light'ın bu kaş jelini alın aldırın. Bunu daha çok beğeniyorum bu arada. Bir bunu koydum. İkinci olarak concealer'a geliyorum. Şimdi havalar soğuduğu için Seafood'un kullanayım. Çünkü bu bayağı artık oldu. Bunu kullanmak istiyorum. Bunu aldım. Bunlar burada. Şu Sinoz'un Pure Sika'sı var. Çok iyidir. Bu da, bu da çok az kaldı. Bunu da bitireyim. Koyuyorum. Nemlendirici baz gerekir mi? Gerekir. Şu Fit Me'yi koyayım. Şöyle bir Sephora'nın bazı var. Bu da hala duruyor çünkü. Kontür, highlighter ve allık olan bu kit var. Bunu ofise yanımda taşıdığım için bunu alabilirim. Her zaman her yerde hem far olarak da kullanabiliyorum. Gayet güzel bu. Rimel olarak rimellerim çok eskidi artık ve kurudu. Bitirmesini istediğim rimeler var.
Firework maskarayı koyabilirim. Gloss koyayım, lip glosslardan. İki tane gloss koyacağım. Bir tanesi Kiko'nun on yedi numara. Bir tanesi de bu Beaulis'in Gisou ya da Gisou, her nasıl okunuyor bilmiyorum ama bunun muadili bir dudak balmını ya da yağını koyuyorum. Eyeliner koymadım. Sephora'nın kahverengi eyelinerını koyabilirim. Bunu koyuyorum. Bir tane de siyah eyeliner koyayım. Ya da göz kalemi koyayım onun yerine. Olur mu? Olur. Essence'ın siyah kalemini koyuyorum. Eyeliner yerine highlighter olarak yine bunu koyabilirim. Pastelin pembe olan bu bitsin. Bunu koyuyorum. Bence yeterli. Highlighter da koyduk. Geriye kalan da fırçalarımız olduktan sonra bence makyaj malzememiz hazır.